Bu ırz düşmanı kendine göre bir dişi bulup yeni bir klan oluşturmak için ailesinden yeni ayrıldı. Çölün behlülü gibi ortalıkta dolansa da aşna fişne riskli bir iştir. Yakalanırsa fena harcarlar. Civardaki gruplarda çiftleşecek bir dişi bulabilmek için ırz düşmanı olmayı göze almış durumda. Ama bir sorun var. Aşiretlerin bölgesinden tek başına geçmesi gerekiyor. Mirketler bulundukları yere kokularını bırakarak kendi bölgelerinin sınırlarını belirlerler. Bu lüllük kokusunu bıraktıktan sonra buradan gitse bile bir süre daha kokusu burada kalır. En önemlisi bu koku civardaki dişilere bu bölgede eşi olmayan bir erkek olduğunu bildirir. Tüm bu çabaların sonunda istediğini alır. Ekmek yemezler aşiretinin en gözde kızı olan Clarice'e göz koymuştur. Mesajı net bir şekilde alan Clarice, görev yerini terk edince savunmasız yavruları yalnız bırakmıştır. Clarice ne yapsın abi? Burada erkek bulmak çölde kutup ayısı bulmaktan zordur. Zaman daralıyor. Aşiret rızık peşinde olduğu için yuvaya dönmeleri an meselesi. Eğer bu ırz düşmanı işini hızlı halletmezse akşam yemeği olması kaçınılmaz olacak. Clarice aşna fişne ile meşgulken otların arasında başka bir tehlike daha göründü. Bu bir çakal. O da rızık peşinde. Clarice yuvadan uzakta. Eğer çakal yuvayı bulursa işler fena halde karışacak. Neyse ki korkulan olmadı, çakal yuvadan uzaklaştı. Tehlikenin geçtiğini fark eden ırz düşmanı kaldığı yerden işine devam etmekte kararlı ama işin büyüsü bozuldu. Aşiret mensupları avdan geri döndüler. Gruba yeni bir dama